Tatam! <laughs> Korkma lan korkma benim. Kalk hadi.
Onur.
Ha.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
<laughs> Çok çirkin lan senin suratın.
Yok ya. Sen kendi suratına bak lan.
<laughs>
Ayyaş Asya maymunlarına dönmüşsün. Kalk hadi kalk. Hadi kalk.
Tamam tamam.
Anlat bakalım nasıl geçti?
Hatırlamıyorum ki.
Tören nasıl geçti oğlum?
Ha tören. Bilmem, iyi geçti.
Mehmet dün bir tekne gösterdiler. 17 metre ahşap.
Yeni mi?
Yok, 5 yaşında.
Hı.
Ama çok bakımlı. Zaten sahibi yelkenciymiş.
Hı.
Tam okyanus teknesi.
Kaç para?
Çok istiyor. 250 bin diyor ama bence etmez o kadar.
Alacak mısın?
<laughs> Nasıl alayım lan? Sanki param var da. Bunu satsam, 10 yılda çalışıp para biriktirsem belki o zaman.
Biliyorsun ya, ben de olsa sana verirdim ha.
Biliyorum, söylemene bile gerek yok. Zaten o zaman birlikte alırdık. Denize de birlikte çıkardık. Dünya turu ha? Şş. Sen işe geri dönmeyecek misin?
Zannetmiyorum.
Dün gece eğlendiniz mi bari?
Ya bir ara dengemi kaybeder gibi olmuşum. Dedem çok kızmış.
Boş ver, sever o seni.
Sever. Herhalde. Sevilecek bir tarafım kaldı mı onu da bilmiyorum ya. Biliyor musun? Önceden başka türlü müydü her şey onu da bilmiyorum. Nihan varken biz...
Mehmet.
Biliyorum biliyorum senin de kafan şişti lan hep böyle beni dinlemekten. Ben başka bir şey anlatıyordum sana. Acaba diyorum eskiden... Yani ben... Önceden şirkette çalışırken... Nihan varken başka bir insan mıydım da... Yoksa... Sadece kendimi mi kandırıyordum? İnsan kendi kendini nasıl kandırabilir ki bile bile?
Bana bak. Şş, bana bak. Çok sarsıldın. Artık toparlanman lazım. Gel benle diyorum işte. İyisine kötüsüne bakmayalım, alalım bir yelkenli. Çıkalım dünya seyahatine. Her şeyi geride bırakalım. Oh be!
Ben kendimi geride bırakamadıktan sonra Fizan'a gitsek ne yazacak ki oğlum?
Ay canım.
Canım benim, nasılsın?
Of, kadavra gibi kokuyorsun. Aç şu camı biraz. Bu saatte içilir mi Mehmet?
Sen yokken saatler ileri alındı burada. Haberin yok galiba.
Mehmet.
Üf, tamam be, tamam ya. Tamam. Ya dakika bir fırça başladı ha.
Aman da alıngan damat. <laughs> Vay be, sürprize bak. Uçaklarda da yer yoktu bu kadar son dakika olunca tabii. Milano'da aktarma yaptım. 4 saatte bekledim. Yani perişanım. Düşün bak kardeşim için nelere katlanıyorum.
Canım.
Seni çakal. Baksana nasıl saman altından. Ya inanamıyorum ya. Kim bu kız? Tanıyor muyum? Adı ne?
Gümüş.
Ha. Güzel mi?
Bilmem.
Ne?
Bilmiyorum. Yani.
Hiç görmedin, hiç tanımıyorsun.
Evet.
Kız da seni görmedi.
Yok, aslında gördüm. <laughs> Görmüşüm herhalde. Gördüm ya, bu Afyon'da mermerde çalışırken filan. Dedemin uzaktan akrabasıymış.
E tanıyorsun o zaman.
Tanımıyorum canım, nereden tanıyayım?
Kız da seni tanımıyor.
Ama ne bileyim abla.
Konuşmadın mı?
Konuşmadım. Ne konuşacağım? Kalkmış gelmiş işte, ben mi gel dedim yani.
Hah, kim dedi?
Abla, senin uçak sersemliğin henüz geçmedi değil mi?
Hı.
Kim diyecek? Tabii ki dedem.
<laughs> Mehmet. Ay bak bak bazı şeyler vardır ki başkalarına sorumluluğunu atarak kurtulamazsın. Ya sen nasıl izin verebilirsin böyle bir şey ya? Hadi kıza acımıyorsun. Kendine de mi acımıyorsun? Bak ben bir çıngar koparırım ki dedem bile ne olduğunu şaşırır ha.
Yapma.
Niye?
Benim için yapma. Benim için zaten fark eden bir şey yok ki. Pınar,
Hı.
ben bir kuyunun dibindeyim, kimse de beni çıkaramaz. Madem böyle olması gerekiyor, varsın böyle olsun.
Peki kız?
Şu anda kimseyi düşünecek durumda değilim.
Mehmet.
Yoksa sen bu kızla bir şeyler mi karıştırdın ha?
Ne alakası var abla ya?
Ya bak ben senin ablanım. Varsa bir şey söyle ha.
Pınar, sinirlenmeye başlıyorum bak.
Ay tamam peki tamam sordum. Aa, sormak da mı suç? Hah. Bak görüyor musun? Unutuyordum hediyeni. Ay dayanamadım, yolda biraz yedim.
Çikolata mı?
Evet.
Oo.
İdare et artık.
İdare ederiz.